Yıl olmuş iki bin yirmi dört ve hala insanların bin seksen p Full H D Avrupa veya dünya maplerine sahip olmaması beni gerçekten çok üzmekte. Bu videoda tamamen profesyonel olmasa da size en temel noktalarda ne yapacağınızı mal anlatır gibi anlatacağım. Hepiniz videoma hoş geldiniz.
Eşim bir tane, yaptıkları şahane, cesareti bahane, aşkım bir efsane. Ben bilmem bilmem, ben bilmem.
Ben neden böyle gerizekalı gibi bir giriş yapıyorum ya?
Eyvallah bizden aga.
Gönül Saçıcısı üyeliğine geldiğiniz için teşekkür ediyorum Göktürkler, Arda Tekin ve İ F V G. Gerçekten çok kral adamsınız. Eyvallah. Hadi görüşürüz.
Senin ta
Bu video kısa bir video olacak. Yarın Macaristan serisinin sonuna geliyoruz. Ve yeni harika ve çok saracak bir seriye daha başlıyoruz. Pek çok kişi yazıyordu abi. Gerçekten artık bıkkınlık geldi.
Neden?
Ya kardeşim sen bu haritayı nasıl çizdin? Sen bu haritayı nasıl böyle yaptın? Sen dünya haritasını nasıl çizdin? Ben de bu yüzden bugün size anlatıyorum.
Ben ne yapayım?
Öncelikle şunu söyleyeyim. Photoshop uygulamasını indirin abicim. Photoshop uygulamasını crack mi indiriyorsun? Full mi indiriyorsun? Satın mı alıyorsun? Artık her ne zıkkımın kökünü yapıyorsan ya. Çünkü ben Photoshop üzerinden öğreteceğim. Bunu paint nokta net e, üzerinden de yapabilirsin. Fakat ben size şu an Photoshop üzerinden anlatacağım. İlk olarak Google'dan ya da Opera G X, bilmiyorum hangisini kullanıyorsanız. <laughs> Bomboş bir dünya veya Avrupa map'i indirin. Ben Avrupa indireceğim. Çünkü bir önceki videoda dünya map'ini çizmiştim. Bu videoda Europe, Europe map'i çizeceğim. Europe map blank yazıyorsunuz arkadaşlar. Europe map blank. Bunu yazıp görselleri tıklıyorsunuz. Blank yazmak önemli bu arada. Blank yazmazsanız nelerin çıktığını size göstereyim. Böyle dangalak dangalak şeyler çıkıyor yani. Hiç gerek yok. Şimdi kardeşim burada gördüğün gibi hayvan gibi map'ler var. Buradan istediğini indirebilirsin. İstediğin her şeyi yapabilirsin abicim. Hangi map olduğu önemli değil. H D olup olmadığı zerre önemli değil yani. Sadece bir tanesini indir. Hoşuna giden bir tanesini indir. İstiyorsan bunu da indirebilirsin. E, indirmeyin pardon. Çok pardon. Çok pardon. Kopyala yapın. Kopyalayacaksınız. Bunu kopyalayacaksınız. Buradan sağ tık yapıp resmi kopyalayın. Daha sonra Photoshop'u açın.
Tamam kardeşim.
Böyle bomboş bir ekran gelecek karşınıza. Sol üstte file yazıyor. Bak görüyorsunuz mu? Ne görüyorsunuz? Gösterin. Buradan file'a basıyorsun. New diyorsun. New diyorsunuz. Ve şuradaki width, height. Evet. Yüksekliği ve genişliği bin seksen by bin seksen yapıyorsunuz. Neden bin seksen by bin seksen? Çünkü H D olmasını istemiyor muyuz kardeşim? H D olsun yani. Bunu bin seksen by bin seksen yapıp C T R L V yapın ve haritanız buraya gelsin.
Faşizmi getirdi.
Evet. Daha sonra bunu böyle Shift ve Alt tuşuna basılı tutarak şöyle bunu büyütüyorsunuz abicim. Böyle hayvan gibi yapıyorsunuz. Tabii ben bunu biraz şey yapmışım. Sıkıntılı yapmışım. <laughs> Bu pek uymadı buraya ama. Neyse tamam böyle olsun, bir şey olmaz, böyle yapalım. Bu map gördüğünüz gibi şöyle yakınlaştırdığınızda görecek olacaksınız ki bu map H D değil abicim. Benim scroll'luk bozuk. Şu orta tuş Allah'ın belası var ya bu. Şu var ya, görüyorsunuz mu? Şu elemanın orta tuşu Tekerlek tuşu bozuk. O yüzden beni sinir ediyor. Büyütemiyorum bir türlü abicim. Bak bak gidişe bak bak. Bak bak. Bak disco yapıyor sanki bak. Neyse abicim, gördüğünüz üzere bu map piksel piksel lanet olası bir map yani. Böyle bir şey ben hayatımda görmedim ya. Bu ne ya? Şimdi bunu düzelteceğiz. Nasıl düzelteceğiz? Şöyle düzelteceğiz. Bak şu bak sağ altta ne var bak. Sağ altta ne var? Şurada en sondan ikinci. Buna bastığın anda yeni bir katman oluşuyor. Bak şurada gözüküyor mu? Gözükmüyordur büyük ihtimalle. Şunu ben alta alayım. Şu sağ, şu en sondan ikinciye bastık ya. Layer abicim. Yeni layer geldi. Layer katman demek. Yeni katman nedir? Yani mesela abicim ben buraya mesela böyle bir şey çizdim ya. Ben bunu görünmez yaparsam ve silersem hiçbir şey olmuyor abicim. Sadece bu katmanda kalan bir şey. Yani bu bir katman yani. Buna katman deniyor. Katmanı oluşturduktan sonra şu layer bir, yani sizin orijinal resminizin opasitesini. Bakın burada opasite var. Ne bu opasite? Opasite ne demek? Söyle bakayım. Söyle bakayım ne demek opasite? Opacity opaklık demek. Yani ee, ne denir buna? Mesela sen bunu gidersin elli yaparsın, böyle hiçbir şey, böyle bir şey olur yani. Bunu o yüzden ellide kullanacaksın. Bunu elliye çekiyorsun, tamam mı abicim? Bunu yüzde elli yaptın ya. Şimdi layer ikiye basıyorsun. Bizim yeni eklediğimiz katmana basıyorsun. Şuradan e, pencil seçiyorsun. Pencil tool seçelim abicim. Ya da istiyorsanız bunu da seçebilirsiniz ama bu birazcık şey yani, anlarsınız yani nasıl desem. Ama fırça seçecekseniz lütfen sağ tık basıp şuradan hardness'ı yüzde yüz yapın kardeşim ki güzel gözüksün. Size'ını üç yapın abicim. üç. Değil mi? üç değil mi? Dur bakayım. Yok lan üç yapmayın, pardon. Bu ne lan böyle? Ee, beş yapalım ya da altı. Bakayım oluyor mu? altı güzel. altı yapalım. Rengini şuradan hemen bir siyah yapalım abicim. Çünkü renk, sınır dediğin siyah olur. Geri zekalı mıyız oğlum? Niye kırmızı? Şimdi ne yapacağım büyük ihtimal hepiniz anladınız abicim. Buradan layer ikiye basıp çizgilerimizi çeke çeke layer birin üstüne bunlardan ekleme yapıyoruz. Zaten ayırt edebilirsiniz çünkü e, opaklığını bayağı bir kıstık abicim. İlk önce yapmaya Türkiye'den başladık. Neden Türkiye'den başladık? Çünkü biz Türk'üz.
Biz Türk'üz.
Zaten hızlıca yapabilirsiniz yani. Çünkü zaten çizgileri belli. Burada bir yetenek sanat işi yapmıyorsunuz yani. Sadece üzerinden çizgi çekiyorsunuz. Bu şey gibi hani monitörün üstüne kağıdı koyup resim çizmek gibi bir şey bu yani. O yüzden pek bir yeteneği yok yani. Pek bir şey olayı yok bunun. Bunu böyle şey yapan göremezsin yani. Haritayı arkasına koymamış full kendi emeğiyle çizen bir tane adam göremezsin. Kardeşim bu kadar kusursuz çizebilen çıkmaz. Aynı zamanda videonun sonunda bayraklandırmayı da göstereceğim. Mesela bayrağı nasıl ekleyeceksiniz onu da göstereceğim.
Skibidi toilet. Skibidi skibidi toilet.
Şimdi şu arkadaki resmi çıkarttığımızda, yani ilk indirdiğimiz H D olmayan haritayı şöyle gizlediğimizde şuradan gizleyebiliyoruz. Ee, ne kadar büyük bir fark olduğunu göreceksiniz yani. Resmen şu anda mükemmel bir harita çizdik yani. Çok H D, bakar mısın abicim şuna? Harika değil mi ya? Gitsek mesela stroke ede... Oo, bir şey diyeceğim.
Oğlum böyle daha güzel şeyler olabiliyormuş lan. Şimdi size bayraklandırmayı göstereyim. Şimdi ilk olarak nereye yazıyoruz buraya biliyor musunuz? Türkiye flag. Neden Türkiye'yi yazdım?
E, eğip duracağım?
Çünkü biz Türk'üz.
Ben Türk milliyetçisiyim arkadaş.
Yine resmi kopyalıyorum ve ayrıca buraya yapıştırıyorum şu şekilde. Sonra hani burada ya abicim, ben bunu böyle yapıştırdığım zaman hareket ettirebiliyorum gördüğünüz gibi layer'a basmak şartıyla. Ee, bunu abicim geliyorsun tam Türkiye'nin sınırlarının içerisine koyuyorsun şu şekilde. Tam böyle sığacak bir şekilde koyuyorsun. Evet, şu an güzel yerde. Şu an bayağı güzel yerde. Hatta birazcık daha şöyle çeksek. Tamamdır, şu an güzel abicim, şu an güzel. Şimdi biz buraya bunu böyle koyduk. Tam sınırlarına oturttuk. Şimdi peki biz bunu nasıl sınırları içine aktaracağız? Şimdi abicim geliyorsun şu dördüncü sırada bakın diyor ki Magic Wand Tool. Bu arada bu uygulamayı İngilizce kullanın. Çünkü mesela bilmediğiniz bir şey vardır. Araştırmak isterseniz İngilizce araştırmanız lazım. Magic Wand Tool. Buna basıyorsun. Daha sonra Layer ikiye basıyorsun abicim. Çizdiğin haritaya basıyorsun. Daha sonra C T R L'ye basarak, pardon. Ha, Shift'e basarak, tamam. Shift'e basarak bu ikisini şöyle seçiyorsun abicim. Ee, ama tabii ki kötü oldu. Evet. Niye kötü oldu hemen açıklayayım. Dur hemen şöyle yapayım da. Büyük ihtimal fark edeceksiniz. Kötü mü oldu, iyi mi oldu anlamadım şu an. Kötü oldu. Hemen neden kötü olduğunu açıklıyorum. Bunu pencil'la çizin arkadaşlar. Şurada hani ben e, brush tool'la çizdim ya, pencil'la çizmenizi şiddetle öneririm. Mesela ben şu anda böyle çizdiğim anda bakın bu brush, şu ise pencil. Görüyorsunuz abicim, bunu pencil'la çizmenizi öneririm. Ben daha güzel gözüksün yani sınırlar böyle birazcık şey soft gözüküyor ya, böyle hani çok güzel gözüküyor. Ben o yüzden bu şekilde çizdim. Ama diyorsanız ki abi ben artık çizdim şimdi mi söylenir ya bu diyorsanız, geliyorsunuz abicim şuna çift tıklıyorsunuz. Stroke'ye basıyorsunuz, bunu bir yapıyorsunuz, bitti. Bu kadar basit. Birazcık e, çıkıntılı çizgiler olabilir ama eğer ki pencil'la çizerseniz en başından böyle sıkıntılarla karşılaşmazsınız. Gördüğünüz gibi hatta bir dakika, ben bunu nasıl aktardığımı söylemedim ya, değil mi? <laughs> Bir dakika dur dur. Onu nasıl yaptığımı da göstereyim de. Şimdi hani bu böyle ya, bunu gizliyorsun abicim. Buraya basıyorsun. Az önceki gösterdiğim şu Magic Wand Tool'u alıyorsun. Shift'e basarak şu iki tane şeye basıyorsun. Hem Trakya bölgesine hem de Anadolu'ya basıyorsun abicim. Neden? Çünkü biz ikiye ayrılmışız. Bir tane Trakya var, bir tane Anadolu var yani. Mesela Bulgaristan'ı yapacak olsam basmak zorunda kalmazsın. Bir tane Bulgaristan var zaten ama biz hem Trakya'ya hem de Anadolu'ya basıyoruz. Bastıktan sonra gördüğünüz gibi buralar işaretlendi. Daha sonra Türkiye'ye geliyorsunuz. Şurada gördüğünüz gibi yandan belli oluyor. Buraya geliyorsun, bunu açıyorsun. C T R L C yapıyorsun. C T R L C yaptıktan sonra C T R L V yapıyorsun. Daha sonra Ee, evet bu bazen böyle çıkabiliyor. Buna sıkıntı yok. Bunu sen böyle birleştirirsin. Bu böyle hani ayrı bir katman olarak çıktı ya. Bunu böyle e, birleştirebilirsin orijinal resimle. Daha sonra e, eskisini gizliyorsun. Böyle bir şey çıkıyor yani, gördüğünüz gibi böyle bir şey olabiliyor. Gördüğünüz gibi böyle bir olay yani. Böyle bir olay. Bunu istediğiniz yapabilirsiniz. Gelin İtalya'ya yapalım. Hiç fark etmez aslan parçaları. Gelin İtalya'ya yapalım bunu. İlla Türkiye'ye yapacağız diye bir şey yok ya. Tamam Türküz ama İlla Türkiye'yi yapacağız diye bir şey yok yani. İtalya, Fransa gibi ülkeleri böyle ince uzun yapabilirsiniz. Mesela tam şu genişliğini alırsınız abicim. Şöyle arttırabilirsiniz. Bununla bir şey fark etmiyor. Almanya bayrağına da yana gitmeli şekilde yaparsınız. Bunu böyle üstte yapıyorsunuz. Almanya'yı da yanlı şekilde yaparsınız. Aynı gösterdiğim şeyi yapıyorsun abicim. Basıyorsun Layer ikiye. Shift'e basılı tutarak şuradan bütün İtalyan topraklarını alıyorsun. Gidiyorsun, açıyorsun bunu C T R L C yapıyorsun. C T R L V yapıyorsun ve bitti abicim. Gördüğünüz gibi hayvanat hayvanat şeyler. Gördüğünüz gibi abicim öküz gibi bir map. Evet. Hatta size hazır gelmişken şöyle bir şov yapalım. Ee, Inner Shadow diyelim. Gördüğünüz gibi böyle seksi şeyler yapabiliyorsunuz. Inner Shadow'a basarsanız böyle size'ını falan yükseltirseniz böyle şu çizgiler, şuradan gelen çizgiler birazcık daha güzel gözüküyor. Mesela bunu Türkiye'de yapalım abicim. Oha çok iyi map oluyor lan bu arada. Ben bunu ilk defa sizde denedim bu arada ve güzel oldu baya bence. Bak bak görüyor musun? Harika oluyor lan. Oğlum bir dakika, ben bunu çizerim ha. Hatta ben kendimi tutamıyorum abicim. Sil bunları, sil bunları, sil bunları. Kardeşim Türkiye geliyor. Şöyle şu sınırlara bir bürünüyor, tamam mı kardeşim? Bulgaristan'dan birazcık toprak, Yunanistan'dan birazcık toprak ve Kıbrıs'ın tamamı artık Türkiye'nin. Biz Türk'üz kardeşim, Türk. Tamam mı? Türk'üz biz. Şu eski sınırları siliyorsun abicim. Silgiye basıyorsun, böyle eski sınırları gördüğün gibi böyle siliyorsun abicim. Türkiye'yi misak-ı milli sınırlarına ulaştırmayı başardık. Şöyle abi, anam yanlış seçtik. İşte Türk bayrağını seçerseniz öyle olur. Ee, şöyle yapıyorsun abicim, Kıbrıs'ta seçiyorsun. Hatta Girit adası da bizim olsun yok, o kadar değil abicim. Şöyle abicim seçiyorsun. Yugoslavya geldi abicim. Tam Yugoslavya sınırlarına şöyle yerleştiriyorsun şu elemanı. Siliyorsun kardeşim şu sınırları. Seçiyorsun kardeşim Yugoslavya'yı. Daha sonra salıyorsun. İşte bu. Yaz buraya Hungary flag. Geliyorsun kardeşim buraya. Ama ilk olarak birazcık Macaristan'a toprak vermen lazım. Şu topraklar Macaristan'ın. Siliyorsun kardeşim şu sınırı. Yapıştırıyorsun kardeşim. Veriyorsun İtalya'ya şu toprakları. Siliyorsun kardeşim bunları. Arnavutluk'ta İtalya'nın olacak. Yapıştırıyorsun kardeşim. Daha sonra burada bir hata meydana geliyor. Şurayı hemen düzeltiyorsun. Veriyorsun Ukrayna'nın bir kısmını Slovakya'ya. Çekoslovakya'yı kur. Yapıştır kardeşim bayrağı. Şu toprakları Romanya'ya ver. Ya da aslında Bulgaristan şöyle birazcık büyük olsun ya Bulgaristan. Aramıza hoş geldin Yunan bebek. Lüksemburg Almanya'nın. Alsas-Lorraine Almanya'nın. Kaliningrad Almanya'nın. Bu topraklar Almanya'nın. Şu toprak Avusturya'nın. Buralar Polonya'nın. Hatta Polonya bir de Rusya'ya dalmış olsun. Ukrayna'da dalmış olsun. Finlandiya'da dalmış olsun. Afrika'da sömürge başlasın. Birleşik Krallık İrlanda'yı alsın.
Bütün map'i tamamladık ama bu şekilde duruyor. Bu yüzden de en sondan üçüncü olan şeye tıklayıp grup oluşturuyoruz ve bütün bayraklarımızı oraya ekliyoruz. Daha sonra grup bire çift tıklayıp Inner Shadow diyoruz ve gördüğünüz gibi ve işte artık haritamız bu şekilde görünmekte. Hemen kaydedelim. Gördüğünüz gibi haritamız tam olarak burada. Daha sonra buna gidiyorsun, Paint üç D ile düzenle diyorsun. Arkasına bir tane şöyle bir, işte haritamız bu şekilde. Artık harita çizmesini bilmeyenler de artık biliyor diyebiliriz. Oh, o sondaki yaptığımız hamle olmasa gerçekten harita aslında şu anda çok kötü gözüküyordu. Ama yaptığımız o hamle sayesinde haritamız şu anda gölgelendirmeleriyle birlikte çok güzel gözüküyor. Tabii ki de çok fazla profesyonel bir şekilde anlatamadım. Ama en temel noktasını anlattım. Artık hepiniz harita çizmesini biliyorsunuz abicim. Bilgisayarınız yoksa da çizmeyin. Abi bende bilgisayar yok ne yapayım falan demeyin yorumlarda. Yoksa ne yapayım kardeşim? Bilgisayardan yapılıyor yani bu. Ne yapayım? Telefondan da belki yapılıyordur ama bilmiyorum yani. Neyse. O zaman bu videomuzun da burada sonuna gelelim. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bye bye.
Eşim bir tane, yaptıkları şahane, cesareti bahane, aşkı bir efsane. Ben bilmem bilmem, ben bilmem eşim bilir. Ben bilmem bilmem, ben bilmem eşim bilir.